Arkadaşlar bugün sizlerle şimdi ben smoothie yapacağım. İkizimle beraber çilek, süt, yoğurt ve blender. Şimdi yapacağım eteğim
O neyli? Çilekli smoothie.
çilekli ve çilekli etek.
Aa, çok hoş. İyi düşünmüşsün.
Ve gelin gelin arkadaşlar.
Pırıl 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 parlıyor.
Evet. Ve gelin arkadaşlar şöyle parlasın.
Evet, gerçekten çok güzel.
Çok griler de var.
İkizin de mi sana yardım edecek?
Evet, burada ikizim var.
Onun adı ne?
Çilek.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet. Çilekli etek giydireceğim bir gün ona.
Çok güzel. Peki sen yapabilecek misin şimdi?
Yaparım.
Basit mi?
Basit, çok basit.
Hadi bakalım.
Sütümü yapacağım. Aa, doğru. Ben kaçırayım şuradan. Hmm. Kokuyor.
O zaman anlatarak yap.
Tamam. Sütümüzü döküyorum.
Ne kadar süt?
Yarım bardak.
Yüksek sesle söyle bakalım.
Yarım bardak süt.
Hmm.
Yoğurt. Kaşık yoğurt. Dum dum ham <laughs> yapmayacağız demek. Şimdi bunda bir şey yapmayacağız. Arkadaşlar dökmek istiyorum. Dışarı gitmiyor değil mi arkadaş? Elime elime geliyor çünkü. Suyu.
Biraz dışına da geldi. Onları da içine al istersen. Evet.
Yani kirlettim ama biraz ama olsun. Çileklerim. Bir tane daha kaçırayım arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş açacağım. Dombilik. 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 Dombilik, dombilik, dombilik. Dombilik, dombilik. Suyunu da dökeyim mi? Şimdi blenderımızı karıştıralım. Wow, çok güzel. Suyumuz karışıyor. Arkadaşlar aşağı geçeceğiz biraz sonra. Şimdi aşağı geçeceğiz arkadaşlar. Yeter mi? Aha, yeter.
Yeter mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi suyumuzu dökeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben son ölçümü yaptım ve dökeceğim. Yani dökeceğim. Şöyle. Korkuyorum ama korkmaya gerek güzelmiş. Şöyle. Ay çok tatlı. Çok az derken elim durdu. Galiba iki bardak olması gerekti.
Ada, onu abine de paylaşacak mısın?
Paylaşacağım.
Aa, renge bakalım. Çok güzel oldu sanki.
Şimdi arkadaşlar tadına bakma sırası.
Eline alabilirsin.
Çok zor çekiliyor ya.
Pipetsiz içmeyi dene bence.
Ay çok güzel. Yoğurt tadı geliyor.
Güzel mi?
Hı hı, mis gibi.
Yapsın mı herkes?
Evet.
O zaman al bardağını eline. Ne söylemek istersin arkadaşlarına? Yapsınlar mı?
Evet yapsınlar. Şimdi çok güzel bir tadı oluyor. Arkadaşlar çok güzel bir tadı var bunun. Ve köpürtük köpürtük gelin. Köpürtük köpürtük.
Evet.
Buraya bakar mısınız? Leş gibi.
Peki videomuzu tamamlarken ne söylemek istiyorsun?
Olsun. Yani videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.